yedi Aralık iki bin yirmi bir Fadime Özkan, Star Gazetesi. C H P'nin başörtüsü meselesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk kadınının seçme seçilme hakkını kazanmasının seksen yedinci yıl dönümünde yayınladığı mesajda birkaç hakikatin altını çizdi. Bunların ilki, Türkiye'de kadınların demokratik haklarına bir hakkın ve idealin anayasal olarak tanınması bakımından Avrupa'daki kadınlardan önce kavuşmuş olmasıdır. Zira zannedilenin, yanlış öğretilenin aksine Osmanlı'nın son döneminde güçlü ve gayet canlı bir kadın hareketi vardır. Kadınlar eğitim almakta, gazetelerde yazmakta, dergiler çıkarmakta, edebi kanunun bir parçası olarak kültürel hayatın içinde varlık göstermektedirler. Ve Cumhuriyet'in kurucu kadrosu toplumun en azından şehirlerde yaşayan bir kesimince tanımlı, talep edilen bir hakkını teslim ederek övünç duyulacak önemli bir adım atmıştır. Diğer hakikatse yakın tarihe ait. Türk kadını seçme hakkına ta bin dokuz yüz otuz dörtte kavuşmuşken bazı kadınların başörtülülerin seçilme hakkına ancak iki bin on dörtte ve AK Parti icraatları sayesinde ulaşabildiğidir. Üstelik bu hak kurumsal olarak C H P'ye, zihniyet olarak C H P gölgesindeki faşist yobazlara rağmen teslim edilebilmiştir. Bu manada C H P, başörtüsü özgürlüğünü engellemek için çok uğraşmıştır. Bu tarihi bir gerçektir. Kılıçdaroğlu bugün konjonktürel olarak özgürlükçü bir profilmiş gibi görünse de hem bizzat kendisi hem başında bulunduğu partisi bu kötülüğün kaynağı, icracısı ve olağan şüphelisidir. Geri dönüp baktığımızda kötülüğün kronolojisinde baştan sona C H P'nin parmak izleri var ve elbette aynı yerden beslenen ve kendilerini birinci sınıf, geri kalan herkesi zenci sayan, Kürtlerin sadece Türklere hizmet etme özgürlüğü vardır diye buyuran sömürgeci kafalıların parmak izleri. Hakkını teslim edelim o halde. Başörtülülerin haklarını gasp ettirmek için gerçekten çok uğraştı C H P. Başörtülülerin eğitim hakkını, kariyer mesleklerde çalışma hakkını, seçilme hakkını, prestijli konumlara yükselme hakkını ve benzeri haklarını gasp etmek için büyük mücadele verdi. Başörtülüleri iradesi olmayan zayıf karakterler olarak kodlamaya, ikna edilmeye istekli olmadıkları için dışlamaya, aşağılamaya çalıştılar. bin dokuz yüz altmışların ortasından başlayarak başlarını örten kızlara, kadınlara dünyayı dar ettiler. Kah okuldan, kamudan atarak, kah milletin oyuyla seçilmiş milletvekilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kovarak, kah sadece hademeliğe, fabrika işçiliğine layık görerek, kah başörtüsüne türban adı takıp örtünme iradesini indirgeyerek ezmek istediler. Ama başaramadılar. Başaramayınca da biz izin verdik öyle özgür oldu dediler. Başörtüsü özgürlüğünü bize borçlusunuz diye kafa tuttular. Girdikleri mücadeleyi kaybettiklerini itiraf etmediler ama yaptıkları kötülükle yüzleşmediler. On binlerce genç kızın, kadının hayatlarını telafi edilemeyecek biçimde tarumar ettiklerini, derin yaralar açtıklarını, toplumsal travmalara neden olduklarını hatırlayıp mahcup olmadılar. Bilakis İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları kurarak başörtülü kızlara psikolojik işkence uygulayan dönemin rektör yardımcısı Nur Serter'i milletvekili yaparak ödüllendirdi C H P. Merve Kavakçı'nın başörtüsüyle meclise girmesini engellemek için kürsüyü kuşatan, holiganlık yapan, tempo tutup bu kadına haddini bildirin diye bağırandır C H P. Üniversitede başörtüsüne serbestiyet getiren anayasal düzenlemeyi daha mürekkebi kurumadan iptal ettirmek için Anayasa Mahkemesi'ne götürendir C H P. İptal dilekçesinde imzası var Kılıçdaroğlu'nun. O günün fotoğraflarına, iptal dilekçesine bakın. Evveli de var zaten. S S K Genel Müdürüyken kurum adına avukatlık yapan ve mecburiyetten başörtüsü üzerine peruk takan kadınları işten atmakla tehdit edip başınızı açın diye dayatandır Kılıçdaroğlu. C H P'ye rağmen seçilerek meclise gelen ve AK Parti Grup Başkan Vekilliği görevini başarıyla yerine getiren Özlem Zengin'e hitaben Ecevit'in tarihe geçen o utanç cümlesini bir de iki bin on dokuzda kurandır C H P. iki bin on dokuz daha dün yani. Velhasıl H D P kuyruğuna takılmak dışında değişmemiştir C H P. Toplumla, toplumun değerleriyle barışmamış Engin Özkoç kafasında Kılıçdaroğlu'nun işlem görmüş vücudunda yaşamaktadır. Kemal Bey kürsüde patladı. Helalleşelim mi diye dudak sarkıtan Kılıçdaroğlu sahte, dün meclis kürsüsünde el hareketiyle küfreden Kılıçdaroğlu asıldır. Bu kadarı kafi, başka söz gerekmez.